Salgın nedeniyle okullardaki hijyen tedbirleri artırıldı. Kocaeli'de İŞKUR desteğiyle ilave 1280 temizlik personelinin istihdamı sağlandı. Bu sayede öğretmen, öğrenci ve velilerin endişesi azaldı.
Salgın koşullarında yüz yüze eğitimle birlikte okullarda temizlik gereksinimi en üst düzeye çıktı. Kocaeli'de personel ihtiyacı için İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İŞKUR'u ortak çalışma başlattı. Toplum yararına program çerçevesinde okullardaki temizlik görevlilerine yenileri katıldı.
12 ilçemizde yaklaşık 1280 İŞKUR personeli TYP kapsamında bize tahsis edilmiş oldu. Bu çalışanlarımızla birlikte şu anda temizlik noktasında, hijyen noktasında herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyoruz.
Ekipler gün boyu çalışıyor. Sınıflar ve ortak kullanım alanları sık sık temizleniyor.
İstihdam edilen temizlik personeliyle birlikte okullarda temizlik en üst seviyede tutuluyor. Koridorlar temizleniyor, sınıflar süpürülüp paspaslanıyor ve eksilen dezenfektanlarsa yenileriyle tamamlanıyor. Zil çalıp ders paydos ettiğinde ise okul baştan aşağı dezenfekte ediliyor.
Temizlik tedbirlerinin üst düzeyde tutulması öğrenci, öğretmen ve velilerin endişesini azaltıyor.